Hitap ediyor sonraki ayet. Bu iki ayetin devamı. Muhacirden bahsetti. Ensardan bahsetti. Niyetlerinden bahsetti. Doğru sözlü olmalarından bahsetti. Ahlaklarından bahsetti. Sonra bize dedi ki وَالَّذ۪ينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ Onlardan sonra gelenler يَقُولُونَ Dediler ki, yani biz demeliyiz ki Rabbena, ey Rabbimiz, Rabbena gfir lena ve li ihvanina ellezine sabakuna bil iman. Ya Rabbi bizi ve bizden önce imanda öne geçmiş kardeşlerimizi bağışla. Biz diyoruz ya ehl-i sünnet abi, sahabeye tan etmeyiz biz. Onların işte arasındaki tartışmaya, Allah'ın elimizi bulamadığı kavgaya dilimizi bulamayız. Bu Kur'ancılıktır abi. Al Kur'an bu. Diyor ki ya Rabbi bizi ve bizden önce iman etmiş kardeşlerimizi bağışla. وَلَا تَجْعَلْ ف۪ي قُلُوبِنَا غِلًّا. Kalbimizde onlara karşı bir kin bırakma. Şimdi bu ayete ittiba etmeye biz mi daha layığız? Kur'ancılar mı daha layık? Sabah akşam e, o bu sahabeyi seçip. Şia mı daha layık? Şia'nın dini imanı onlara kin duymak üzerine kurulu. Kim bu ayete iman ediyor şu an? Rabbena inneke raufur rahim. Muhakkak sen çok bağışlayan ve merhamet edensin. <laughs> Ne kadar açık ya. Bu, bu bilmiyorum, Kur'an'dan sahabeyi çıkaramamak çok ilginç geliyor bana. Hani Kur'ancısın, bin dokuz yüz kere Kur'an okuduğunu falan şey yapıyorsun ama Kur'an'dan sahabeyi çıkaramıyorsun.